Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. Açısal momentumun 3. videosu. İki tane atmıştık, bir tane de soru çözümü atayım dedim. Yani aslında konuyu anlatırken içerisinde örneklerden bahsetmiştim ama gerçekten hakkında çok zor soru üretilen, çok zor soru bulduğumuz bir şey. Çok da sayısal olmamalı diye dikkat ediyorum. Ama ben her örnekte affedersiniz suyunu çıkarttım yani. Her şeyi sordum. Mesela şu 3 taneyi, bu 3 taneyi böyle 1 2 3'lü soru haline getirebilirdim. Ben hepsini aynı yerde yani sonuçta konuşayım dedim. Şimdi ne oluyor burada? Ağırlığı önemsiz bir tane çubuk var. Onu tam bu noktanın O noktasının etrafında dönecek şekilde ayarlıyoruz. Bir taraftan D, bir taraftan 2D olacak şekilde. Uçlarına 2M ve M kütleli cisimleri takmışız. Yatay ve sürtünmesiz düzlemde ağırlığı önemsiz çubuğun uçlarına tutturulmuş X cisimleri düzgün çembersel hareket yapıyor dedi. Şimdi bunların açısal hızları ne olur? Ya bu ne olacak işte birazdan buraya geldiğinde şöyle bir şey. Yani bu ne kadar açı tarıyorsa bu da o kadar açı tarayacağı için ikisinin de açısal hızı aynı olacaktır. Açısal hızları eşittir bir kere. Bu tamam. Çek. Çizgisel hızlarına bakalım. Şimdi D var, 2D var. O zaman bu yol ne diyelim? X kadarsa adıyla da örtüşüyor ama olsun. Yani sonuçta burası da 2x'tir. Aynı sürede gittiğimiz için anlık olarak süratleri çizgisel hızlarının büyüklüğünden bahsedebiliriz burada. Ya da her an birbirlerine ters olduğu için birine V derseniz birisi yani eksi, hani sonuçta bir şeyler olacak. Ama ben burada sürat olarak bakacağım olaya. Buna V dersem burada 2x yol alındığı için buna 2V demek durumundayım. Bunları da söyledik galiba. Vx'i sürat olarak yapıyorum. Dikkat edin, V dedim. Vy'ye de o zaman 2V dedim ya da çizgisel hızlarının büyüklüğü şeklinde düşünebilirsiniz. Eylemsizlik momentleri. Arkadaşlar bunda yapacak bir şey yok. Hocam ben bunu ezbere bilmek zorunda değilim diyebilirsin. Gerçekten de öyle. Burada hep böyle bıdı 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 çarpı m r kare diye yazarım ya ben. Hani belirli bir eksen etrafında dönen bir cisimdir ya da bir şeydir. O da r kadar uzaklıkta olduğu için burası hep r gelir. Kütlesi m'dir hep. Onun için m'dir hep. Buradaki sayı değişir demiştim ben. Ama şu formatı bozamazsınız m r kare. Her neyse, bir noktanın etrafında dönen noktasal bir cisim için bu olay direkt olarak tek başınadır. M r karedir. Onun için de artık olay kolaylaştı. Şöyle yapıyoruz. Ix dediğimiz şeye baktığımız zaman bu 2m var çarpı ne olacak? V kare falan. Tabii ki bu d kare olacak. Çünkü ben burada r değil d yaptım. Aman diyeyim yani burada d.
Yani uçtuk ya bir an. Evet. Buraya baktığımızda ise M çarpı orası 2D uzaklıkta 4D kare oluyor. Yani bu bunun yani yarısı kadar. Buna I diyorsanız burası 2I olmuş oldu bile. Şimdi gelelim açısal momentumlara. Bunu sona bırakıyorum. Açısal momentum dediğin şey yani iki türlü yapabiliriz bunu. M, V, R diye yazabilirsin. Ya da istersen I omega diye de yazabilirsin. Ben bunu tercih edeceğim. Neden derseniz omegaları aynı olduğu için bir de hızları yerine koyarak bir şey yapmayacağım. Gerçi bulduk ama hani direkt olarak bunu sorsaydı ben buradan giderdim. Çünkü açısal hızları eşitse niye kurcalayayım orayı yani sonuçta. I'ya bakar patlatırım. O zaman Lx dediğimiz şey şurada I demiştik ona çarpı omega. Ly dediğimiz şey de ona da 2I demiştik çarpı yine omega. Oranları da yine 1 bölü 2 şeklinde gelebilir. Şimdi gelelim açısal ivmeye. Arkadaşlar açısal ivme dediğiniz şeyi şöyle alfa ile gösteriyorduk. Neydi o da? Yani açısal hızınızdaki değişiklikti. Burada açısal hızda herhangi bir değişiklik yok. Sabit açısal hızla dönüyorlar. Sabit böyle yani periyodu değişmiyor, hızlanma, yavaşlama hiçbir şey yok. Onun için de açısal ivmeden bahsedemezsin. Şu sıfır olduğu için kendisi de sıfıra gidecektir. Bunu konuşamayız. Bunu çok çok eski tarihlerin birinde ÖSYM sormaya kalkmıştı. Çok ayıplanmıştı. Vallahi arkadaşlar. Bitki çayları içmeye devam. Boğazı iyi tutmalıyız. Vatandaşı yani üzmemeliyiz. Yeterince hasta oldum. Herkes için hasta oldum. Yeter. İstemiyorum artık hasta olmak. Yani gitsin bu gergedan mıdır, öküz gribi midir, nedir yani. Bizi zaten öküz etti yani. Yani ne okuduğumu anlamıyorum, ne çözdüğümü anlamıyorum artık. Şekildeki makaraya sıkıca sarılı olan ipin ucuna sabit F kuvveti. Bak bu kuvvet sabitmiş, unutmayın. Dolayısıyla ipi tuttuğunuz zaman burada gerilme oluşacaksa T de F'ye eşittir. Onun da değeri sabittir. Kimse karışmasın buna. İpteki gerilme sabittir ve senin uyguladığın kuvvet kadardır. F'dir. Sabit F kuvveti dedi. Makaranın dönme kinetik enerjisi. Ya adam burada çekiyor burada şimdi. Sen bir iş yaparsan sonuçta F çarpı X dersen enerji aktaracaksın ama bu dönme kinetik enerjisi olacak. 1 bölü 2 I omega'nın karesi şeklinde olacak. Yani net. Güzel. Şimdi bunun arttığını söyleyebiliriz. Bunu hani şuraya gönderme yaparaktan ifade edelim. Hızlandırdığın için dönme kinetik enerjisi de artar diyebilirsin. Tabii böyle sallama da hani yaptığın işin adam gibi neye dönüştüğünü görmek istiyorsan böyle de yazabilirsin. Makaranın açısal ivmesi, makaranın açısal momentumu. Gene buna atlıyorum ben. Buradan da ne olacak? İşte sonuç olarak I çarpı omega diyoruz. Bu zaten sabit. Neden sabit diyorum? Mavi ile gösterdiğim makaranın hani yapısal olarak durumunda bir değişiklik yok. Herhangi bir sıkıntısı yok. I'sı her neyse sabit olacak. Bunun da giderek arttığını düşünürsek. Çünkü sen bunu çektikçe onu hızlandırıyorsun. Yani giderek hızlanıyor. O zaman da ne olacaktır? L burada artar.
Şimdi burada da bak işte açısal ivme geliyor o zaman. Yani bu arkadaşlar şaşırmayın. Bunu ben zaten konusunu anlattım. Öteleme falan filan hikayesine bu müfredatta var. Bu yeni girdi ha, haberiniz olsun. Bak tekrar söylüyorum. Bu yeni girdi. Açısal yani hızdaki değişiklikten bahsediyoruz. Delta T bizim için aynı. Ama sen bunu sürekli çekip bunu sürekli hızlandırırsan burada ne demiştik? Omega artıyor. Yani burada değişimler var. O zaman sen birim zamanda giderek daha çok açı tarayacaksın. Yani birinci saniyedeki dönüşünle üçüncü saniyedeki dönüşün aynı olmaz. Giderek daha hızlı döndüğün için giderekten de aynı zaman aralığında taradığın açı artacaktır. Burası artar. Dolayısıyla açısal ivmesi de vardır. Bu sabit değildir. Bu da artar yani. Haberiniz olsun. Böyle bir şey niye olmasın? Ben eskiden ÖSYM tarafından sorulan bir soruyu bu şekilde yani değiştirdim. Burada 4 tane önerme var. Dikkat edin. Bu sefer böyle yaptım ya. 1, 2, 3 yazmadım da kısa kısa rahat rahat konuşayım diye. Şimdi böyle bir şey var. Açısal momentumla bozduğumuz sorulardan bir tanesi. Efendim bunların açısal momentumlarını bulun diyor. Şimdi O1 noktası etrafında dönen 4 bölmeli bir çubuk var. Ona lütfen dikkat. Şimdi ben şöyle yapıyorum. L1'i yazıyorum, tamam mı? Nasıl yazıyoruz biz bunu? I çarpı omega diye yazıyoruz. Bak ikisi de omega olduğu için problem yok. O zaman ben burada şöyle yapayım. L1 I1 çarpı omega, L2 ise I2 çarpı omega olacak. Bunları oranladığın zaman sen eğer eylemsizlik momentlerini ifade edebiliyorsan aslında açısal momentumlarını da ifade etmiş oluyorsun. Güzel oluyor bu. Şimdi I1'i ben yazayım sana bak şimdi. Neydi? Bak burada formülü var. 1 bölü 3. Bunu vermek zorunda. Böyle bir şey bilmek zorunda değiliz. O biraz önceki noktasal cisimde. Onu sadece onu hani böyle senin hayatını rahatlatır diye söylediğim için. M diyelim buna. M çarpı uzunluğu ne? 4. Ne olur oradan karesini alacağım ya. L kare diyor ya. 16 L kare böyle bir şey çıktı. Dursun burada bu. I2'ye bakalım şimdi. Ya şimdi ben ortadan döndürüldüğünde ne olduğunu bilmek zorunda değilim. Ama şurada iki parçalı hani arkadaşımız var. Bu sanki şurayı yok edin. Şu noktanın etrafında dönen şuna göre daha kısa bir çubuk gibi duruyor. Onun için de I'sını oradan tutturabiliriz. Ama elimde bir tane daha var ondan. Onun için burada iki tane yapacağım ben. Yani şundan iki tane. Ben bir tanesini bir bulayım. 1 bölü 3 çarpı, yalnız kilo yarıya indi, ona dikkat edin lütfen. M bölü 2 çarpı boy da yarıya indi. 4L kare de böyle oldu. Ama burada iki tane var dediğim gibi. Lütfen onu atlamayalım. O zaman ne oldu? 1 bölü 3 çarpı yukarıdakini yazıyorum. 16 L kare bölü 2 tane elimde 1 bölü 3 çarpı M bölü 2 çarpı 4 L kare var. 1 bölü 3'leri komple gönderdim. M'leri gönderdim. Şu ikileri gönderdim. Bunları gönderdim. Buradan da bir güzel 4 çıktı. Yani ben bilmesem de parçalardan yola çıkaraktan ifade edebilirmişim. Onu gördüm burada. Evet, güzel soru.
Zamanında gözleri açmıştı. ÖSYM'nin sorusu o, yalan olmasın. Evet, yani çembersel hareket yapan cismi. Biz bunu yaptık ama ben burada açısal hız, çizgisel sürat, açısal ivme bunları bir daha konuşmak için bilerek yaptım. Çembersel hareket yapan cisme bağlı ipi F kuvvetiyle çekmeye başladığımızda, yani o süreçte çektik, sonuç elde ettik, şöyle oldu, böyle oldu değil. Ona lütfen dikkat. Burada şimdi bir T ip gerilmesi var. Bunun hani sonuçta açısal momentumundan bahsediyoruz ya. Kuvvet etrafında döndüğümüz referans noktaya 90 derece, yani tam üstünden geçti, 90 derece demişim, tam üstünden geçtiği için herhangi bir tork oluşturmuyor. Şöyle diyelim, net bir tork yok. Dolayısıyla açısal momentumda değişiklik olmaz. L sabittir diyebiliriz. Yani o değişmiyor anlamında. Zaten buradan yola çıkaraktan biz bu soruyu çözmüştük, hatırlayın. Şimdi açısal hız ne olur? Şimdi şöyle demiştik, korunumundan yola gideceğiz, yola çıkacağız zaten. I1 omega 1 eşittir I2 omega 2. Bizim daha önce çözdüğümüz soru da buydu. Sen bunun yarıçapını küçülttükçe, aslında burada ben keşke onu da sorsaydım eylemsizlik momentini. I eşittir M R kare demiştik. Burada zaten kütleye bir şey olmuyor ama R küçülüyor çünkü giderek daha küçük yarıçapa geliyor. O zaman I da küçülür. Şimdi sen buradan buraya gelirken I'yi küçülttüğünü söylersen o zaman buradan buraya gelirken de omega'nın artması gerekir. Açısal hız artıyormuş. Tamam, bu artıyor. Bu sabit kaldı, değişemez dedik. Çizgisel sürat istediğin yerden göm. Şimdi bak şöyle de yapabilirsin. L eşittir M, V, R. İlk aklıma geleni yapıyorum. Burası sabit mi? Nefis. Bu sabit mi? Evet. Sen ne yaptın? R'yi küçülttün. O zaman ne olacak buradan? Sabit tutabilmen için V'nin artması lazım. Bunu da konuştuk. Açısal ivme. Alfa eşittir. Şöyle bir durumumuz var. Ya tabii ki bak başlangıçta diyelim ki omega. Bunu belli bir yarıçapa getirdim. Mesela sallıyorum 3 omega oldu. Sonra değişim var mı? Yok. Ama ne demiştik? Çekmeye başladığımızda süreçte. O zaman sürekli olarak hani var mı? Var yani. Var. Bu tarafa doğru geldikçe artıyor. Acaba her anında aynı mı oluyor? Aa, yani var. Açısal ivme değeri hani nasıl diyeyim? Hani sıfır değil. Var. Nasıl diyeyim? Var. O zaman açısal ivme var. Haberiniz olsun. Bu önemli bir şey. Bu gerçekten önemli bir şey. Orada senin açısal hızın değişiyorsa açısal ivmen de var. Yani nasıl değiştiğini söylemek zorunda değilim. Nasıl çektiğimi söylemiyorum sonuçta. Sadece çekmeye başladığımı biliyorum. O. Önemli olan açısal ivmenin sıfır olmadığı orada. Onu konuşmuş olalım.
Şimdi yanardağı, evet. Şimdi dünya var. Burada <laughs> şimdi olay sırasında eylemsizlik momenti, açısal hız, açısal momentum demişiz ya. Okyanusta bulunan aktif bir yanardağ var. Patlama sonucunda okyanus tabanına doğru çöküyormuş. Bu olay sırasında hani dünyanın diyelim yani yanardağın değil tabii, dünyanın olayı nedir? Şimdi eylemsizlik momenti ile ilgili şunu söylüyoruz bize. Bıdı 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 diyoruz. M çarpı R kare diyoruz. Doğru mu? Kütle bu. Tamam, kütle aynı ama siz kütleyi yani merkeze yakın hale getirirseniz, hani sonuçta bu yanardağ hani sonuçta burada çökme yaşıyorsa, dünyanın merkezine doğru yaklaşıyorsa senin döndüğün yarıçap küçülmüş oluyor. Maddeyi daha bir böyle ortaya toplamış oluyorsun. Hani taburedeki oturan çocuğun kollarını bacaklarını kapatması gibi. O zaman burada I'nın düştüğünü söyleyebiliriz. Açısal momentum dışarıdan bir dünyaya yavaşlatıcı bir etki yok yani sonuç olarak. Sadece olduğu yerde çökme yaşıyor. O zaman I çarpı omega diyoruz ya, bunda bir değişiklik olmaz. Net bir tork yok. Dediğim gibi dünyayı yavaşlatan veya hızlandıran bir etki yok. Yani merkeze doğru çekim etkisinde, yer çekimi etkisinde yani sonuçta çökme yaşanıyor. Burada I'nın azaldığını söylemiştik. O zaman açısal hız da artar. Bu sabit kaldı. Bu sabit dedik. Bunun da açısal hızı artar diye söylüyoruz. Hepsini konuşmuş olalım. Ben burada birkaç soruyu birleştirmiş oldum. Hatta bununla ilgili ÖSYM'nin sorusu vardı. İşte dünyanın mikrosaniye olaraktan hızının neden arttığını Japonya'daki bir depremle bağlamıştı soruda. Böyle herkes şok. Evet, bakalım burada ne varmış. O noktasından geçen eksen etrafında omega açısal hızıyla dönmekte olan diskin üzerine serbest bırakılan oyun hamuru çarpıp yapışıyor. Ne olur diyor. Şimdi burada gene dışarıdan dediğim gibi diske yapılan bir yavaşlatıcı etki yok. Sadece üstüne bir parça oyun hamuru yapışıp kalıyor. Ne olur? O zaman ne diyeceksin? L ilk eşittir L son diyeceksin. Burada işte I disk şöyle yazalım. I disk çarpı omega. Buraya ne oluyor şimdi? Yine I disk, evet, çarpı omega üssü diyorum. Artı I hamur diyeyim. Ne diyeyim? Cisim mi diyeyim? Oyun hamuru diyeyim. Hamur diyelim en iyisi. Hamur. Evet. Çarpı omega'nın üssü. Şimdi baktığında paranteze alırsan bunları disk artı I hamur dediğinde bu biraz artmış oluyor ya sonuçta. Ne olursa olsun yani burada yani şunun toplamı eskiye göre konuştuğunda bunun arttığını söyleyebiliriz. O zaman açısal hız da ne olacaktır? Azalacaktır. Bu azalacak. Eylemsizlik momenti zaten arttığı için bu yorumu yapabiliyoruz. Bu değişmez arkadaşlar. Korunuyor demiştik. Güzel bir sorudur bu da. Bu da devlet kitabımızdan ve diğer bir sürü kitapta da olan bir örnek yani. Olması gereken yerde dönüyorum ben.
Evet, y ekseni etrafında dönen bir kürenin hareketini açıklamakta kullanılan, yani nasıl döndürdün, tork uyguladın mı, böyle vura vura hızlandırdın mı, neyse tork, eylemsizlik momenti, açısal momentum, açısal hız, açısal ivme kavramlarından hangileri vektöreldir diye konuşulmuş. Şimdi arkadaşlar tork zaten vektörel bir büyüklük. Sağ el kuralıyla bulunuyor. Bu vektörel. Tamam, bunda bir sıkıntı yok. Bu tarafa doğru bir kuvvet uyguladım. Yarıçap var. Hani böyle vuruyorum, o da dönüyor böyle. Giderek hızlandırıyorum. Hani parmağınızın ucunda döndürdüğünüz top gibi düşünün. Böyle basketbol topu, voleybol topu gibi yani olsun. O vektöreldir. Sağ el kuralıyla bulunuyor. Hatta bu tarafa doğru yani sonuçta şöyle yapabiliriz. Evet. Açısal momentum. Bunu da hatta şöyle yapmıştık. Hatırlayın yine. Şöyle bir şey demiştim ben. Bunun sırası bile önemli. Kafamıza göre yazamayız. Bu da sağ el kuralıyla bulunur. Bu da böyle yapılır. Eyvallah dedik. Bunların hepsi zaten yine açısal hızdan dolayı kaynaklanıyor demiştik. Lütfen bunların hepsi bak bu açısal momentum kesinlikle yani yön olaraktan vektöreldir. Sağ el kuralıyla bulunur. Ondan sonra sen şöyle yaptığında I çarpı omega diyoruz ya. Yani sonuçta eylemsizlik momenti ile ilgili bir şeyimiz yok. Bu skaler bir büyüklük. Bugüne kadar da yani hep söylendi. Bir numarası olmadı. İşte eşittir bıdı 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 deyip m r kare diyoruz. Sayılar yerine konuyor. Topluyoruz, çıkarıyoruz yani cebirsel olarak. Bu zaten skaler olmasından dolayı yapılabilen bir güzellik, kolaylık. O tamam, bu değil. O zaman sen bunun yönünden bahsediyorsan bunun da yönünden bahsetmiş oluyorsun. Yani burada mesela 2C gibi bir şey bu yani. Bir vektörü bir skalerle çarpmak gibi. Skaler ya. Bu vektörelse bu da vektörel olur. Hatta onunla aynı yönde olur. Hiç fark etmez. Yani o da o tarafa doğru oluyordu. Bu da böyle oluyor. Hepsi sağ el kuralıyla bulunuyor arkadaşlar. Bu tamam. Bu açısal ivme de aynı şekilde söyleniyordu. Hatta torkla ilgili olaraktan I çarpı alfa diye böyle cortlatmıştık yani böyle enteresan bir şey bulmuştuk. Zaten bak şuradan hatırlamasan bile boş ver. Yani açısal ivmeyi açısal hızdaki değişiklik olarak düşününce bunun yönü her neyse bunun da yönü kesinlikle odur arkadaşım. Onun da yönü odur. Hepsi sağ el kuralıyla bulunuyor. Hiç sıkıntı olmuyor. Bu da vektöreldir. Bir tek burada eylemsizlik momenti vektörel değil. Diğerlerinin hepsinin vektörel olması dikkat çekicidir. Bunun yönünü isteyebilirler. Haberiniz olsun. Geldim bu işte videodaki son soruya. Şekildeki konumdan ok yönünde geçen gezegen için. Bak bu tarafa doğru geliyor. Buna güneş tarafından uygulanan bir çekim kuvveti var ama referans noktası olan güneşin tam üzerinden geçtiği için burada ne yazık ki net tork sıfır oluyor. Dolayısıyla da yani sonuçta açısal momentumda değişiklik olmuyor, korunuyor. Değişmez. Yani bunda bir değişiklik yok. Eylemsizlik momenti dediğimiz şey neydi? Noktasal bir cisim için mr kareydi. Bir tek bunu bilelim diyordum ben. Bu zaten sabit ama bu tarafa doğru geldikçe galiba şöyle geldikçe R'de bir düşme yaşanıyor.
O zaman bu azalırsa bu da azalır diyoruz. Demek ki bu azalmış. Bunu böyle bir yazalım. Açısal hız. Şimdi arkadaşlar yaklaştıkça bu tarafa doğru isterseniz şuradan da gidebiliriz. I çarpı omega diye. Bunun sabit olduğunu söyledik. Bu azalırsa açısal hız artar. Bu tarafa doğru gittikçe açısal hız artıyor. Açısal ivme neydi? Sen hani burada en azından yine sıfır olmadığını konuşabiliyoruz. Böyle bir şey yapabiliriz. En azından var olduğunu biliyoruz. Yalnız burada şöyle bir şey yapacağım. Böyle dilimler yaptım ya ben. Burada diyelim ki T dedim. Burada da T dedim. Şimdi sen burada yaklaştıkça daha büyük hani sonuçta açı taramak zorunda kalacaksın. Neden? Alanları tutturmak zorundasın. Bu da Kepler yasasına gönderme yapıyor. Eşit zaman aralıklarında eşit sonuçta neler olacak? Yani sonuçta alanlar taranmış olacak. Ama sen güneşe yaklaştıkça bunu yapabilmek için daha büyük açı taramak zorundasın. O zaman da açısal hızında artış söz konusu olacak. O zaman da yani açısal ivmemiz de artmış olacak. Evet arkadaşlar, açısal momentumla ilgili orijinal olaraktan sürekli olarak 4-5 seçenekli şeyler yaptım. Gözünüzden kaçmasın. Yani ancak bu kadar oldu. Yani umarım beğenmişsinizdir diyorum. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.